Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi TV kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Reytinglerde en yükseklerde olan Masumlar Apartmanı dizisinin 10. bölüm fotoları geldi arkadaşlar. Masumlar Apartmanı dizisinin 9. bölüm final sahnesinde görüyorsunuz ki Han İnci'ye onların çöp apartmanı yani çöplüğü gösteriyor. Bakalım İnci'nin buna tepkisi ne olacak? 10. bölümü sabırsızlıkla bekliyorum. Gerçekten de çok beğendiğim bir dizi. Yani çok sabırsızlanıyorum yarın için. Bakalım 10. bölümde bizleri neler bekliyor. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlemenizi rica ediyorum. Çünkü çok güzel fotolar var. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.